Erciyes'ten nereyi görüyoruz şimdi? Ürgüp yaylaların buralar.
Buralar Ürgüp'ün yaylaları.
Karşıdaki
Başdere Köyü, Ağcaören Köyü, Akköy.
kasaba Ne?
Başdere. Başdere.
Başdere. Evet, şurası Başdere'ye ait arazi. Şu köy
Orası Ağcaviran.
Ağcaviran.
Kayra, dikkat et oraya.
Biz oradaki arkasındaki ne yaylası neydi?
Hodul.
Hodul Dağı'nda idik.
Evet.
Şimdi şu Pınar.
Yasemin hadi. Aşağıdan su içelim hadi.
Neydi o pınar?
Tarık Burak. Hodul suyu. Hodul pınarı.
Hodul suyu mu diyorlar oraya? Göremedik, gidemedik ama orada bir pınarımız varmış. Konuş geldiği için dönmek zorundayız. Evet, esinti fevkalade. Ürgüp'ün yaylaları. Kasabaları ve köyleri. Ben bir görünüm.